Hepinize esenlik olsun kardeşler. Bugün aslında sizlere 38 yıldır mücadele ettiğim ve yaşamımın sonuna kadar devam edecek olduğum bir mücadele hakkında paylaşmak istiyorum. Bu durum aslında her ay, her hafta, her gün, her saat, hatta her düşüncemde mücadele ettiğim bir durum. Eminim beni şu an dinleyen siz değerli kardeşler de hayatınızda devamlı bunun mücadelesini veriyorsunuz. Ve bugün paylaşmak istediğim şey aslında doğru olanı yapabilmek. Doğru olanı yapabilmek her zaman kolay değildir. Her gün, her saat, her dakika önümüze doğru olan şeyler ve olmayan şeyler gelir. Ve bunları aslında bizler hayatta seçmek zorunda kalıyoruz. Hatta bazen rüyamızda bile seçimler yaparız. Daima insanlar hayatları boyunca karar vermekte ve bitmeyen seçimler ve sonu gelmeyen şekilde verdiğimiz kararlar yaşamımızı her gün etkilemeye devam etmektedir. Örneğin yaşam yanımızdan geçen bir kadına ya da erkeğe kötü gözle bakmak ya da bakmamak. Trafikte bizi sinirlendiren bir kişiye hakaret etmek veya etmemek. Ve her alanda açgözlü olmak ya da olmamak. Ya da her alanda cömert olmak ya da olmamak. Kutsal kitabı düzenli okumak veya okumamak, dua edip etmemek. Bunlar yaşamlarımız boyunca devamlı karşımıza gelen seçimler ve her seferinde doğru olanı yapmayı seçmemiz gerekmekte. Aslında oturup bir günde karar verdiğimiz şeyleri yazmaya çalışırsak sayfalarca kitapları doldurabiliriz. Aslında biz hayır dediğimiz her şey için başka şeye evet demiş oluyoruz. Ve hayatımızda evet dediğimiz şeyler olduğunda da başka şeylere hayır diyoruz. Peki doğru olanı yapmak sizce kolay mıdır? Maalesef hayır. Aslında ben bugün sizlere paylaşırken iki başlık altında bu konuyu konuşmak istiyorum. Doğru olanı bilmek, doğru olanın ne olduğunu bilmek ayrı bir konudur. Doğru olanı yapabilmek aslında sevgili kardeşler başka bir konudur. Kendimizi hiç kandırmayalım. Aslında beni şu an dinleyen sevgili kardeşim, herkes olduğu gibi sen de doğru olanın ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Çok küçük bir örnek vermek istiyorum. Elindeki bir çöp var.
Yere mi atarsınız? En yakın çöp kutusuna kadar elinde taşır mısınız? Ya da yanınızdan geçen bir kadına, erkeğe şehvetle bakar mısınız? Bakmaz mısınız? Vergi kaçırır mısınız? Ya da öder misiniz? Öfkelenip küfretmenin, başka insanların hakkını yemenin iyi bir şey olup olmadığını bilir misiniz? Peki sorun doğru olanı bilmekte mi burada? Yoksa doğru olanı yapabilmekte midir? Bizler Mesih inanlıları olarak kutsal ruhun yönlendirişiyle, Tanrı'nın yüreklerimize kazıdığı vicdan ile ve her gün gelişerek kutsal kitaptan beslenerek, Tanrı'nın sözünden beslenerek, bunları bildiğimiz halde, binlerce vaaz dinlediğimiz, tapınmalara katıldığımız halde halen doğru olanı yapmakta zorlanıyor muyuz? Aslında öncelikle günahın çekiciliği ve dünyanın baskısıyla her gün yüzleşiyoruz sevgili kardeşler. Adem ve Havva'nın düşüşüyle beraber her alanda yozlaştık. Çocukluğumuzdan beri yaşamlarımız ve yeryüzünde yaşayan tüm insanlar günah eğilimi vardır. Bir teraziyi düşünün. Bir tarafta doğruluk olsun, bir tarafta günah olsun. Teraziyi ne zaman akışına bırakırsanız terazi günaha doğru eğilim göstermektedir. O zaman bizim hayatlarımızda Adem ve Havva'nın düşüşüyle beraber eğilimimiz günaha doğrudur sevgili kardeşler. O zaman sadece doğruyu bilmek bizim hayatlarımızda yetmiyor. Doğru olanı yapabilmek için bir de güce ihtiyacımız vardır. Günah çekicidir ve her alanda bize baskı yapmaktadır. Telefonlarınızı elinize aldığınızda sosyal medyada gezmeniz yeterli. Televizyonda filmleri, dizileri izlemeniz yeterli. Dünya her alanda bize baskı yapmaktadır. Emek vermeden kısa yoldan nasıl para kazanırım? Sanal bahisler ve filmler aracılığıyla. Ve dünyada insanlarla konuştuğumuzda bize ne öğretir dünya? Güzele bakmak sevaptır. Fakir neden fakirdir? Çalmayı bilmediği için. Akıllı olsaydın sen de çalsaydın. Her yıl şöyle haberler duyarız. Bir iyi insan yolda yürürken çöpte veya dışarıda 200.000 TL bulur ve en yakın karakola götürür. Ardından sahibi gelir ve parayı teslim alır. Bu tarz haberlerin aslında sosyal medyada gördüğümüzde bu haberlerin altına bakın. İnsanların %80'i bu parayı bulup sahibine teslim eden kişinin akılsız olduğunu söyler. Eğer akıllı olsaydın da kendini alsaydın, bu senin hayatının tek fırsatı der. Aslında yeryüzündeki insanların hepsi bilir ki o paranın sahibi bu para üzerinde hakkı vardır.
O zaman herkesin bildiği şey neden aptallık olmaktadır? Doğru olanı yapmak neden diğer insanlar tarafından aptallık olarak açıklanır? Doğru olanı bilir insanlar aslında ama doğru olanı yapmaya gücü yoktur. İsa Mesih kendini bizim günahlarımız uğruna kurban etmesiyle hak etmediğimiz halde iman aracılığıyla Tanrı'nın topluluğu, kutsal halk olduk. Tanrı kutsal olduğu gibi biz Mesih inananları olarak kutsal olmaya ve doğru olanı yapmaya çağrıldık sevgili kardeşler. Tüm öğrendiklerimiz yaratılıştan bu yana Tanrı'nın yüreklerimize yerleştirdiği vicdan ve kutsal ruhun yönlendirişi ve imanlıların bizi doğru yola yönlendirmesi, bunların hepsi biz Mesih inanlılar için eşsiz fırsatlardır. Doğru olanı yapabilmek zordur ama iyi haber var sevgili kardeşler. Tanrı bizlere Mesih İsa'ya iman eden kilisesine doğru olanı yapabilme gücü vermiştir. Geçen sene metrodaydım ve etrafımda fazla insan yoktu. Merdivenlerden yürürken önümde bir altın bileklik buldum. Ve çok değerli olan bu altın bilekliği aldım elime ve saniyeler içerisinde ne yapmam gerektiğini yüreğimde, beynimde karar vermem gerekiyordu. Bunun sahibine ulaşması gerekiyor mu? Ya da ben bulduğum için benim mi hakkımdı? Bunun için fazla düşünmeye gerek yoktu aslında. Bunun bir sahibi vardı ve en yakın güvenlik noktasına benim bu altın bilekliği teslim etmem gerekiyordu. Fakat benim bu doğru olanı bildiğim şeyi yapabilmek için güce ihtiyacım vardı. Ve birkaç saniye sonra en yakın güvenliğe doğru yöneldim ve bulduğum altın bilekliği güvenliğe teslim ettim. Ve dedim ki az önce böyle bir bileklik buldum. Size teslim ediyorum. Öyle ki belki sahibi döner de eşyasına kavuşur. Aslında bu altını teslim ettiğimde güvenlikten çok büyük bir teşekkür ve sevgi hissettim. Ve ondan sonra Tanrı'nın verdiği doğru olanı yapabilme sonrası o esenliği yüreğimde derin bir şekilde hissettim. Yaratılış 4:2-8'den okumak istiyorum aslında. Orada Adem ve Havva'nın iki çocuğunun yaşadığı bir olay anlatılmakta. Yaratılış 4:2-8. Habil çoban oldu. Kain ise çiftçi. Günler geçti. Bir gün Kain toprağın ürünlerinden Rab'be sunu getirdi. Habil de sürüsünde ilk doğan hayvanlardan bazılarını, özellikle de yağlarını getirdi. Rab Habil'i ve sunusunu kabul etti. Kain'le sunusunu ise reddetti. Kain çok öfkelendi. Suratını astı. Rab Kain'e niçin öfkelendin diye sordu. Niçin surat astın?
Doğru olanı yapsan seni kabul etmez miyim? Ancak doğru olanı yapmazsan günah kapıda pusuya yatmış seni bekliyor. Ona egemen olmalısın. Kain kardeşi Habil'e haydi tarlaya gidelim dedi. Tarlada birlikteyken kardeşine saldırıp onu öldürdü. Sevgili kardeşler, bu olayda Kain'in sunduğu şey kötü değildi ama kalbi kötüydü. Tanrı sunuya değil, sunan kişinin kalbine bakar. Habil Tanrı'ya en iyisini sundu. Kain ise bencilce davrandı sevgili kardeşler. Bu olay aslında bize Tanrı'ya nasıl yaklaşmamız gerektiğini göstermekte. Kain, Tanrı'nın gözünde doğru olanı yapmadığı için önce reddedildi, sonra uyarıldı. Tanrı'nın uyarısı sevgili kardeşler bugün biz bu vaazı dinleyenler için de geçerlidir. Sevgili kardeşim, doğru olanı yapsan seni kabul etmez mi Tanrı? Ancak doğru olanı yapmazsan günah kapıda pusuya yatmış seni bekliyor. Yaratılış 39:6-10'da ise Yusuf'un bir hikayesi var. Potifar sahip olduğu her şeyin sorumluluğunu Yusuf'a verdi. Yediği yemek dışında hiçbir şeyle ilgilenmedi. Yusuf güzel yapılı, yakışıklıydı. Bir süre sonra efendisinin karısı ona göz koyarak benimle yat dedi. Ama Yusuf reddetti. Ben burada olduğum için efendim evdeki hiçbir şeyle ilgilenme gereğini duymuyor dedi. Sahip olduğu her şeyin yönetimini bana verdi. Bu evde ben de onun kadar yetkiliyim. Senin dışında hiçbir şeyi benden esirgemedi. Sen onun karısısın. Nasıl böyle bir kötülük yapar? Tanrı'ya karşı günah işlerim. Potifar'ın karısı her gün kendisiyle yatması ya da birlikte olması için direttiyse de Yusuf onun isteğini kabul etmedi. Sevgili kardeşler, Yusuf günaha karşı dirençliydi. Bu günahın Tanrı'ya karşı işlenmiş bir günah olduğunu biliyordu. Ancak doğru olanı sadece bilmiyordu. Bunu yapmak için bu güce de sahipti. Bizler Yusuf'un hikayesinden çok değerli bir örnek alabiliriz. Doğru olanı yapmak için büyük bir denenmeyi beklememeliyiz. Bizler Mesih inanlıları olarak tıpkı Yusuf gibi kararlı, temiz ve doğru olanı yapabilecek güce sahip olarak her an, her dakika hazır olmalıyız sevgili kardeşler. Yalnız doğru olanı bilmek yetmez. Doğru olanı yapabilme gücüne ihtiyacımız var. Ve Yusuf bu konuda bizim için değerli bir örnekti.
Ve Mısır'dan çıkış 1.15-21'de İbrani ebelerle ilgili bir olay var. Mısır kralı Şifra ve Pua adında İbrani ebelere şöyle dedi. İbrani kadınlarını doğum sandalyesinde doğurturken iyi bakın. Çocuk erkekse öldürün. Kızsa dokunmayın. Ama ebeler Tanrı'dan korkan kimselerdi. Mısır kralının buyruğuna uymayarak erkek çocukları sağ bıraktılar. Ve bundan sonra son ayette şöyle diyor. Tanrı ebelere iyilik etti, halk çoğaldıkça çoğaldı. Ebeler kendisinden korktukları için Tanrı onları ev bark sahibi yaptı. Sevgili kardeşler, burada İbrani ebeler ne yaptılar? Firavundan korkmak yerine her şeye gücü yeten egemen Rabbi onun buyruğu karşısında ondan korkmayı seçtiler. Çünkü onlar doğru olanı biliyorlardı. Tanrı'dan korkması gerektiğini bilen insanlar yürekleri hazırdı. Firavun bile emretse onların yüreği Tanrı'nın iradesini seçmeye hazırdı. Ve biliyorlardı o bebekleri öldürmelerinin günah olduğunu. Ama bunu yapabilecek güçleri de vardı. Ve bu bizim için bir başka örnek oluşturmaktadır. İnsanlardan korkmak yerine Tanrı'dan korkmak ve insanların buyruğundan daha önce Tanrı'nın buyruğuna itaat etmek bizim için öncelik olmalıdır. Ve Daniel olayında, Daniel'in arkadaşlarına bakarsak Daniel 3:13'te şöyle söylüyor. Büyük öfkeye kapılan Nebukadnetsar Şadrak'ı, Meşak'ı, Abednego'yu çağırttı. Bu kişiler kralın yanına getirildiler. Nebukadnetsar, ey Şadrak, Meşak, Abednego, ilahlarıma kulluk etmediğiniz, diktiğim altın heykele tapınmadığınız doğru mu diye sordu. Şimdi boru, ney, lir, kanun, arp, davul ve her çeşit çalgı sesini duyar duymaz yere kapanıp yaptığım heykele tapınmaya hazırsanız ne iyi. Ama ona tapınmazsanız hemen kızgın fırına atılacaksınız. O zaman bakalım hangi ilah sizi elimden kurtaracak? Şadrak, Meşak, Abednego bu konuda kendimizi savunma gereğini duymuyoruz diye karşılık verdiler. Kızgın fırına atılsak bile ey kral, kendisine kulluk ettiğimiz Tanrı bizi kızgın fırından kurtarabilir. Senin elinden de bizi kurtaracaktır. Ama bizi kurtarmasa bile bil ki ey kral, ilahlarına kulluk etmeyiz. Diktiğin altın heykele tapınmayız. Ve yine Daniel 6:10-11'de şöyle diyor. Daniel yasanın imzalandığını öğrenince evine gitti. Yukarı odasının Yeruşalim yönüne bakan pencereleri açıktı. Daha önce yaptığı gibi her gün 3 kez diz çöküp dua etti. Tanrısına övgüler sundu. Ona tuzak kuran adamlar hep birlikte oraya gittiklerinde onu Tanrısına dua edip yalvarırken gördüler.
Daniel ve arkadaşları baskı ve ölüm tehdidi karşısında bile Tanrı'ya sadakat gösterdiler. Doğru olanı yapmayı seçtiler. Ve bu doğru olanı bildiklerini zaten biliyoruz ama bunu yapacak güçleri de vardı. Yasanın tekrarında ise Tanrı bize şöyle seslenmektedir. İşte bugün önünüze yaşamla iyiliği, ölümle kötülüğü koyuyorum. Bugün size Tanrınız Rabbi sevmeyi, yollarında yürümeyi, buyruklarına, kurallarına, ilkelerine uymayı buyuruyorum. Yasanın tekrarı 3.15. Ve yine yasanın tekrarı 3.19-20'de şöyle diyor. Önünüze yaşamla ölümü, kutsamayla laneti koyduğuma bugün yeri göğü size karşı tanık gösteriyorum. Yaşamı seçin ki siz de çocuklarınızı da yaşayasınız. Tanrınız Rabbi sevin. Sözüne uyup ona bağlanın. Rab yaşamınızdır. İsa Mesih'in yaşamına bakalım isterseniz sevgili kardeşler. O bu konuda bize nasıl bir örnek bıraktı? Şeytan İsa Mesih'i 40 gün boyunca denediği zaman çölde Tanrı'nın oğluysan söyle şu taşlar ekmek olsun dedi. İsa ona şu karşılığı verdi. İnsan yalnız ekmekle yaşamaz. Ve yine İsa Mesih Getsemani bahçesinde şöyle söyledi. Luka 22:42'de İsa dışarı çıktı. Her zamanki gibi Zeytin Dağı'na gitti. Öğrenciler de onun ardından gittiler. Oraya varınca İsa onlara dua edin ki ayartılmayasınız dedi. Onlardan bir taş atımı kadar uzaklaştı ve diz çökerek şöyle dua etti. Baba, senin isteğine uygunsa bu kaseyi benden uzaklaştır. Yine de benim değil senin istediğin olsun. Gökten bir melek İsa'ya görünerek onu güçlendirdi. Derin bir acı içinde olan İsa daha hararetle dua etti. Teri toprağa düşen kan damlalarını andırıyordu. İsa duadan kalkıp öğrencilerin yanına dönünce onları üzüntüden uyumuş buldu. Onlara niçin uyuyorsunuz dedi. Kalkıp dua edin ki ayartılmayasınız. Bazen bu hayatta doğru olanı yaparken zorlanırız. Çünkü bizim isteğimize, bizim hayatımızın rahatlığına, bizim irademize bazen Tanrı'nın doğruluğu ters düşebilir. Bu durumlarda ne yapacağız? İsa Mesih'in duası aslında bizim için güzel bir örnektir. Benim isteğim değil, senin iraden yerine gelsin. Aslında doğru olanı bilmek ve bu güce sahip olmak biz Mesih inanlılarına verilmiş büyük bir ayrıcalıktır. Az önce söylediğim gibi bazen bizim irademiz, isteğimiz, arzumuz Tanrı'nın iradesi ve arzusuyla ters düşebilir. Sevgili kardeşler, bu durumlarda İsa Mesih'in örneğini seçmeliyiz, takip etmeliyiz. Her şeyden önce Tanrı'nın iradesini yerine getirmek, Baba Tanrı'nın iradesini yerine getirmek bizim önceliğimiz olmalıdır. İnsanlardan çok Tanrı'ya itaat. İnsanlardan korkmaktan çok Tanrı'dan korkmak.
Ve kendi irademizden önce Tanrı'nın iradesini seçmek. Elçiler de insanlardan çok Tanrı'ya itaat ettiler. Ve Stefanus da ölürken aslında İsa Mesih'e imanı seçti. Ve insanlardan, ölümden, her şeyden önce Tanrı'dan korkmayı seçti. Ve doğru olanı yapabilme gücüne sahiptiler. Bizler doğru olanı yapabilme gücüne sahip olmamız gerekiyor. En büyük ihtiyacımız Tanrı'dan gelen ve kaynağı Tanrı olan bu güce sahip olmaktır. Kurul üyeleri, elçileri bir gün kenara çektiler ve dediler ki İsa Mesih ile ilgili müjdeyi duyurmanızı istemiyoruz. Artık bu adla ilgili müjdeyi hiç kimseye duyurmayacaksınız dediler. Elçiler bu durumda ne yaptılar? Doğru olanı biliyorlardı. Doğru olan Mesih İsa'nın müjdesini tüm uluslara, her ne olursa olsun ve sonucu ne olursa olsun bu müjdenin yayılmasına gerektiğini çok iyi biliyorlardı. Bu buyruğu Rabbimiz ve Kurtarıcımız İsa Mesih'ten almışlardı. Ama şimdi kurul üyeleri, askerler onları tehdit ediyordu. Elçiler bu durumda ne yaptılar? Doğru olanı ne olduğunu biliyorlardı ama yapmak için neye ihtiyaçları vardı sevgili kardeşler? Tanrı'dan gelen güce. Ve elçiler bunun için Elçilerin İşleri 4:29-31'de şöyle söylüyor. Böyle dua ettiler. Ve şimdi Ya Rab, onların savurduğu tehditlere bak. Senin sözünü tam bir yüreklilikle duyurmak için biz kullarına güç ver. Kutsal kulun İsa'nın adıyla hastaları iyileştirmek için, belirtiler ve harikalar yapmak için elini uzat. Duaları bitince toplandıkları yer sarsıldı. Hepsi kutsal ruhla doldular ve Tanrı'nın sözünü cesaretle duyurmaya devam ettiler. Amin. Yakup 4:17'de şöyle söylüyor. Bu nedenle yapılması gereken iyi şeyi bilip de yapmayan günah işlemiş olur. Sevgili kardeşler, sonuç olarak bizler Mesih inananları olarak doğru olanı bilmekle yetinemeyiz. Doğru olanı yapabilecek güce de sahip olmalıyız. Bunun için en pratik şey Tanrı'nın sözüne sıkı sıkıya sarılmalıyız. Her gün yolumuzu aydınlatan Tanrı sözünden beslenmeliyiz. Ve ikinci olarak kutsal ruhun varlığı. Eğer Tanrı'nın varlığı, kutsal ruhun yönlendirişi yaşamlarımızda yoksa, varlığı bize eşlik etmiyorsa bu yolculuğu başarmak gerçekten imkansızdır. Zayıflığımızda kutsal ruh bize yardım eder. Doğru olanı yapabilme gücü verir sevgili kardeşler. Ve üçüncü ve en önemli adımlardan biri dua.
Elçiler doğru olanı yapabilme gücü gösteremediklerinde ne yaptılar? Bir araya gelerek dua ettiler sevgili kardeşler. Çünkü dualarımız aracılığıyla Tanrı'dan, kutsal ruh aracılığıyla, Tanrı'nın sözü aracılığıyla ve dualarımız aracılığıyla Tanrı'dan güç alırız sevgili kardeşler. O zaman bugün beni işiten sevgili değerli kardeşim, günlük hayatımızda, tüm kararlarımızda doğru olanı yapabilmek için Tanrı'dan gelen güce ihtiyacımız vardır. Dünyadan gelen baskı ve günahın cazibesi ve korkularımız, insan korkusu, tümünün yanında bizim Tanrı'dan gelen güce ihtiyacımız vardır. Ve Tanrı'dan gelen doğruluğu yaşamaya ihtiyacımız vardır. Unutmamalıyız ki doğru olana yapabilme gücü bizden değil Tanrı'dan gelir. Ve bu güç Tanrı'nın kendisinden bize iman aracılığıyla her gün her gün gelmektedir. Az önce söylediğimiz gibi Tanrı'nın sözünü daha fazla çalışmalıyız. Kutsal ruhun yönlendirişine daha fazla ihtiyacımız var. Ve daha fazla dua etmeye vakit ayırmalıyız. İsa Mesih'in örneği, kutsal ruhun yardımı bu yaşamımızda doğru olanı yapabilmek için bize güç verecektir. Dilerseniz hep birlikte bir dua edelim. Sevgili Rabbimiz ve Kurtarıcımız İsa Mesih, bugün bu sözleri işittiğimizde Rab yalvarıyorum. Sadece doğru olanı bilmek yetmediğini bize öğrettiğin için sana şükrediyoruz Rab. Fakat senden gelen ve kaynağı sen olan Rab, doğru olanı yapabilme gücünü bizlere de ver Rab. Bugün bu sözleri işiten her bir kardeşim için dua ediyorum Rab. Doğru olanı bilmek ve yapabilmek Rab. Lütfen yaşamlarımızda bu andan itibaren bizim önceliğimiz olsun diye dua ediyorum Rab. Eğer bu sözleri işiten sevgili değerli kardeşim kendini bir alanda zayıf hissediyorsa Rab, şimdi sen onu kutsal ruhunla ziyaret et diye dua ediyorum. Ona doğru olanı yapabilme gücü ver diye dua ediyorum Rab. Ve eğer bugüne kadar doğru olanı bildiğimiz halde yapamadıysak Rab, senin önüne geliyoruz. Günahlarımız için tövbe ediyoruz Rab. Ve bu zayıflığımızı kabul ediyoruz Rab. Ve senden gelen bu güce ihtiyacımız olduğunu şu an itiraf ediyoruz Rab. Önünde diz çökeriz Rab. Günahlarımız için tövbe ediyoruz Rab, yalvarıyorum. Bize doğru olanı yapabilme gücü ver. Ve Mesih inanlısı olarak tanıklığımızı sürdürebilmemiz için tıpkı elçilere verdiğin güç gibi şimdi bizi kutsal ruhunla doldur, güçle donat ve müjde için gerçekten bizi gönder diye dua ediyorum Rab. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adıyla. Amin. Rab hepinizi kutsasın ve bereketlesin. Amin.